Çoğu insan belki kulaktan dolma, biraz da bu biliyorsunuz bilgisayarın iletişim sistemlerinin gelişmesiyle ChatGPT'ye sorarak bize hep zaten gelenler var. Bir de konu komşu olayı var. Hayır, tabii ki her bel ağrısı bel fıtığı değildir. Bel fıtığında omurga aralıklarındaki disk dediğimiz bu omurga mesafeleri bir jel içermektedir. Bunların zorlanmasıyla bunlar büyür, hacmi genişler ve fıtık adını alır. Sinire bası yaptığı zaman da sinir sistemimizin nereye giderse, bir kablo olarak düşünürsek o kablolar nereye doğru uzanırsa, nereye sinirlendirirse o bölgelerde ağrı, uyuşukluk olur. Şimdi ilk bel ağrılarında bel kaslarının zayıflığıyla başlar sürecinde ve bunları eğer biz bel kaslarını kuvvetlendirmezsek daha sonradan o sinir sistemine bası olur. Biraz önce bahsettiğim gibi kablo gittiği boyunca, yol aldığı boyunca o bölgelerde kalçada, diz arkasında, topuğa doğru, hatta ayak önüne doğru uyuşukluklar olur. Halk arasında en biliyorsunuz siyatiğim var demektir. Ama siyatik herkeste vardır. Siyatik sinirin sıkışmasında bel fıtığı tanımlanır. Tabii her omurganın aralığından çıkan sinir çıkışlarında bunlar büyürse diskler, o zaman her seviyede ayrı bel fıtığı olur.